Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren kalpleri Sarı Lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Önemli bilgiler aktaracağım arkadaşlar. Bende kalın, sonuna kadar kalın. Video uzayabilir. Bir yandan çalışmamız, bir yandan bağlantılarımız derken araya bu bilgileri sığdırmam gerekiyordu. Ve hızlı bir şekilde bir video yapacağım ama süresini kestiremiyorum. Ama siz bu arada kanalımıza abone olmayanlar için söylüyorum. Abone olarak ve beğeniler atarak bizleri destekleyebilirsiniz. Bunu yapın çünkü bizler için önemli. Madem bu işi yapıyoruz, taraftar toplamamız gerekiyor. Sarı lacivertli ekibe gönül veren taraftarlara detaylı bilgiler aktaracağım. Hatta bugün tam 4 saat, bakın 4 saatte açtı saatimi Fenerbahçe'ye ayırdım. Önemli şeyler var ve videoyu yayına vermeden önce kapta gelebilir, hazırlıklı olan. Şimdi Fenerbahçe çok durmuştu. Durup durup daha evvel de ifade ettiğim gibi bakın hep haklı çıkmanın sevincini yaşıyorum, üzüntüsünü de yaşıyorum ama bazen transferler bu şekilde gerçekleşmeli. Dokunuşlar nokta nokta olmalı. Fenerbahçe istesin bugün Can Bartu'ya bir kamyon futbolcu yıkabilirdi ama bunu yapmıyor. Nokta atış öncelikle hoca olmuştu. Akabinde onun verdiği liste doğrultusunda tane tane ilerliyor ve harekat başladı. Evet, gündemimizde Fenerbahçe var. Kısa başlıklarla başlayalım. Fenerbahçe güzeldi, daha da güzelleşecek. Bunu bir arkadaşımız servis etti de, daha doğrusu videoma bir yorum yapmış. Hoşuma gittiği için söylüyorum. Mourinho'nun dokunuşlarından sonra her şey başlıyor ve Sarı lacivertliler sol kanat oyuncusunu kiralık olarak bitirdi. Arap basını, Fenerbahçe kaynaklarımız, herkes servis etti. Böyle söyleyelim ve hatta durumunu da aktaracağım, ayrıntılar vereceğim. Bu yüzden ben de kalın dedim. Ve Aboubakar arkadaşlar Fenerbahçe'ye gelmek istiyor. 3 milyona imza atarım diyor. Zaten Beşiktaş'ta da 3 milyon euro alıyor. Ne olacak diye soracak olsanız hani Batshuayi ayrıldıktan sonra ben buraya konumlanırım düşüncesiyle kendini Sarı lacivertlere pazarlıyor. Fakat Sarı lacivertli ekibin ona 3 sebepten dolayı vermiş olduğu cevap var. 1 istediği rakam, 2 bonservisi, 3 de ruhsal durumu ki sürekli zikzaklar yapan bir futbolcu aynı sorunları bizlere çıkarabilir düşüncesiyle ona öncelikle bonservisinden çık sonra tekrar görüşelim deyince futbolcu kendini Nevzat Demir'de buldu ve idmanlarına hızlı bir şekilde başladı. Anladı ki olmayacak. Süre sonuna kadar ne olur bilinmez ama şu anda Fenerbahçe ihtimaller dahilinde Aboubakar'la ilgili söylüyorum. Bu şekilde ilerliyor. İkinci bir transfer, santrafor transferi gerçekleştirmediği takdirde olabilir ama Beşiktaş'a bir bonservis vermek istemiyor. Oysa ki siyah beyazlar Aboubakar'dan 5 milyon euro gibi beklentisi var. Fakat bu arada Beşiktaş Sarı Kanarya'dan ayrılacak olan futbolcuları da takibine aldı. Mesela Raykent neden istemediğine anlam verebilmiş değilim ama sonrasında Beşiktaş düşünsün de diyebiliriz. Raykent'i takibine, gündemine aldı. Di Maria transferini yapılmaktan sonra Raykent, yani buradayken buraya düşmesi ne kadar doğru, bunu Beşiktaşlar sorguluyor.
Ve başka isimler olduğu yönde iddialar olsa da böyle bir şey yok. Sadece Raykent'i ama biliyorsunuz bu işler çok hızlı yürülüyor. Yani biz videoyu çekerken bakıyorsunuz ki bir 10 dakika sonra futbolcu gitmiş, başka bir takıma imza atmış. Uçaktayken indirilebiliyor. Bu yüzden dikkatli konuşmam lazım ama ilgisi var. Çünkü siyah beyazlar orta saha transferi yapmadı. Ve gelelim bir tane transferlere. Onuachu olayına girdim. Daha evvel girdim. Ortalık karıştı. Evet, Fenerbahçe'nin ilgisi var ve 11 milyon euro gözden çıkarmıştı ve servis eden İngiliz ada basını olmuştu. Southampton'da sıcak bakıyordu ama oyuncudan yana karman çorman durumlar söz konusu olduğundan dolayı detayları öğrenemedik. Çünkü öne başka isimler geçti. Ve bir başka isimden daha bahsedeceğim. O isim de Merih Demiral. Şimdi Arap basını şöyle servis ettiği için ben de sizlere aktarmıştım ki Fenerbahçe'nin altyapısından yetişmiş. Ha, sağ stopere ihtiyacı var mı? Bir Merih Demiral asla fazlalık olmaz. Olmasa dahi ona bir yer açılır. Arap basın söylemleri Fenerbahçe ile görüşmek için kulübünden müsaade aldı. Şimdi iki transfer aynı kulüpte geliyor. Öyle söyleyeceğim. Al Ahli ki El Ehli diye yazılıyor. Okudum gördüm arkadaşlar. Geçen sezon Arabistan Pro Ligi'nde ligi 3. sırada bitirmiş ve fena da olmayan bir takım. Oradan iki futbolcu, birinden çıkmak istemesindeki sebep bahsettiğim olaydan ötürü, o milliyetçi hareketinden ötürü ki muhtemelen baskı alıyor ama garip olan şey ise Milan'ın kendisine talip olması. Avrupa takımı talip olacağını beklemiyordum. Demek ki İtalyanlar çok takmıyor. Transferle ilgili Fenerbahçe'nin gündeminde olmadığını zaten biliyordum. Bir anda gelişen bir olay olunca hani Fenerbahçe'ye gidebilir ihtimallerini güçlendirecek dedikodular da olunca, bu dedikodular Arap basından gelince biz de Can Bartu'ya dönerek sorduk. Gündemimizde değil. Onunla ilgili bize gelen bilgi yok. Olduğu takdirde neden olmasın cevabını almıştık ki olursa da mükemmel olur arkadaşlar. Fenerbahçe şöyle arkasını dörtlemiş ve sağlama olmuş olur. Ben bu transfere sıcağım. Herkes sıcaktır. Yani kim istemez ki? Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, diğerleri de ister. Fakat biraz tuzluya mal olur. Burada El Ehli ile görüşürken en azından maaşının bir kısmını onlara yıkabilirsiniz veya bonservissiz alabilirsiniz ki gözden çıkarılan bir futbolcuya yüksek bonservis istemezler. Çünkü gözden çıkarmaya karar verdiklerinden ötürü ya oyuncu elinde kalacak ki maaşını ödemeye devam edecekler ya da uygun şartlar oluşturarak elinden çıkaracak. Onlar Fenerbahçe'yle görüşme halinde olduğunu servis etti. Ben de heyecanlandım. Tutamadım. Yani çenemi tutamadım. Aktardım. Çünkü beğendiğim, istediğim ve Süper Lig'e geri dönmesi gerektiğini düşündüğüm futbolculardan bir tanesi kaldı ki Fenerbahçe'nin altyapısından yetişmişti. Ve bakıyorum başka haberi var mı? Osayi Samuel henüz uzatmada rakamlar konusunda sıkıntı var. Bir an evvel bu işi çözmediler. Bertuğ Yıldırım için kulübü 7 milyon euro istedi. Hadi oradan denildi.
Fenerbahçe'nin rakamı 4 milyon euro 5'e mal olmuştu. Fakat Bertuğ ile ilgili şunu söyleyebiliriz ki Oscar Volde de Fenerbahçe 6 milyon euroya transfer olurken eleştirilerin odağında olan Başkan Ali Koç vardı. Bu transfer yüzünden sonrasında gördüğünüz gibi piyasasını katlayıp gitti. Bertuğ da bu isimlerden biri olabilir ama 7 milyon bana da fazla geldi. Yani 5'e aldın, 5'e sat madem istemiyorsun. 5'e sat, 4'e sat. Satmak istiyorsan yukarı değil de aşağı doğru çekmen gerekiyor. Bazen zarara da katlanmalısınız. Evet, gelelim transfere arkadaşlar. Jota Silva, bunu da bir kenara not edin. Aslında Fenerbahçe bilhassa bakın Ali Koç ve Mourinho'nun en çok istediği kanat oyuncusuydu. Bildiğiniz bir, nasıl söyleyeyim arkadaşlar, hız motoru. Hız motoru ürettikçe üretiyor. Güncel piyasa değeri 15 milyon euro. Şimdi başka bir isim bittiği için acabalar gelmeye başladı. Çünkü o acabaların yerini alan isim oldu. O da Maxim, 27 yaşında Fransız oyuncu. Sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor. Al Ahly'nin futbolcusu. Güncel piyasa değeri 18 milyon euro. Sol kanat, teknik, süratli, çalım ustası diyoruz kendisine. Fakat bazı eleştirilerinde olacak. Şimdi oyuncu Arabistan'da kalmak istemiyor. İstemediğini her defasında belli ediyor ve geçen sezon 31 maçta 4 gol 10 asist oynadı. Yani bildiğiniz bir asist ustası, böyle söyleyelim. Topu ayağına aldığı zaman dinleniyor, bakıyor, ondan sonra bir gaza basıyor. Dribbling halinde hızlı bir şekilde gidiyor. Yani Fenerbahçe tribünlerinin yerinde oturtmayacak. Kiralık olarak gelecek. Hatta Arabistan basını ki isim de vereyim. BBC Arabi transferi bir tanesi sadece, çok da servis edenler oldu da onun hızını seviyorum diyen Mourinho'nun bir cümlesi daha evvel Roma'ya da aldırmak istemişti. Aldıramamıştı. Kulübünden koparamamışlardı. Nice Monaco geçmişi var ve 27 milyon euroya Newcastle United'dan El Ahly'ye transfer oldu. Tabii ki rakamı gördüğünüz zaman nasıl getirebilsin? Şimdi futbolcu zaten pahalı olduğundan dolayı El Ahli kiralık olarak veriyor ama bu arada satın alma opsiyonu da konulabilir. Böyle durumda söz konusu. Ve hızını seven Mourinho Roma'dayken çok istediği futbolcusuna Fenerbahçe'de kavuşmuş olacak. Yani gönlü yapılmış oluyor. Tekrara düşmek istemiyorum. Genel bilançosuna baktığımız zaman 301 maçta 32 gol 49 asist oynadı. Harika. Yani 49 asist dediğin zaman 301 maçta harika. Yani her 6 maçta bir asist yapmış veya bir gol atmış. Böyle söyleyelim ve yüreğinize su serpelim. Ancak geçen sezon pek hoşumuza gitmedi. Neden gitmedi? Çünkü oyuncu Arabistan'ı yadırgadı. Umarım Türkiye'yi de yadırgamaz. Yadırgadığı takdirde farklı şeyler söyleyebiliriz ama bu transferde devreye giren Mourinho'nun olmasından sonra yadırgayacağını pek düşünmüyorum. Ve o eski günlerini aratmayacak futboluyla beraber Fenerbahçelileri coşturacağını düşünenlerden biri olduğumu ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Daha işlerim var arkadaşlar, gitmem gerekiyor. Gelişmeler var ve Jota Silva transferini bir kenara yazın. Ne olur ne olmaz. Yarınlarda sağ kanat için düşünülebilir. Çünkü ters ayaklı, ters bölge oyuncularını seven kulüplerimiz var.
Yani sağlı sollu saldırılan durdurulamayan Fenerbahçe olacağından rahatlıkla söz ederek noktayı koyuyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.